Şu an neredeyim biliyor musunuz? Kavakpınar Mahallesi'ndeki Masal Parkı'ndayım. Burası çocuklara masal dünyasının kapılarını aralıyor. Hadi gelin birlikte Pendik'te bir günlüğüne çocuk olmayı deneyimleyelim.
Bir
Şimdi masal dinliyoruz. Şimdi bu atölyede bileklik yapacağız.
Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'deyiz. Şimdi mendil kapmaca oynayacağız.
İstanbul'un bir yakasında.
Ben de Rafadan Tayfa ekibine katıldım. Değil mi Yumak?
Hepsi burada bir
Eğer bu masalsı parkı ziyaret etmek istiyorsanız randevu almayı unutmayın.
Rafadan Tayfa, hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.